Merhaba arkadaşlar. Benim kuzular bahçede oyun oynuyorlar. Kum getirdik. Kuzey, öbür tarafa dönsene annem, seni hiç göremiyoruz biz.
Bugün benim doğum günüm.
Evet, bugün Masalımın da doğum günü. Suda doldurduk. Kum doldurduk. Ah. Aa, bir dakika, Barbie kuma mı?
Ben görmüyorum.
<laughs> Sahilde mi Barbie?
Hayır.
Aa evet, burada da bir suyumuz var. Suyun içinden yüzen arabalarımız da varmış. Öyle mi Kuzey?
Evet.
<laughs> Yüzüyorlar mı anneciğim? Aa, tekerleklerine bak Kuzey, araban ne oldu? Biliyor musunuz, birazcık o kumu ıslatıp şekillerde çıkartabilirsiniz.
Ana! Ama kumu
Evet, kumu ıslatmayın. Biraz şöyle çok az Masal, kendi köşende yapabilirsin anneciğim. Hı. Tasa su doldurabilirsin. Öyle değil, kumu ıslatacaksın birazcık.
Ben
Sinek konur anneciğim, doğanın içindeyiz, nasıl konmasın? Evet, oradan kumunu biraz kenara al sen. Kum ıslat Masal.
nasıl? Bak bu kadar aldım.
Evet, kum ıslat anneciğim. Oradan şeyler, şekiller çıkartabilirsin.
Nasıl? Nasıl? Bak böyle mi?
Hayır hayır, yere koy. Yere koy annem. Suyun üstüne dökersin. Ah, sandalyem yırtıldı. Heh, dök su.
Bir şey yap.
Kuzey, senin arabaların ne yapıyor? Offroad mu yapıyorlar oğlum? Hoppala, sular da döküldü.
Bakayım.
Hani bastır işte, bastır. Şekille bastır onları Masal.
Burası benim ev.
Şekil çıksın. Oo, kocaman tır da gelmiş. Yüzüyor bu arabalar. <laughs> Arabaların yüzüyor mu oğlum?
Yüzmüyorlar. Kumda yüzüyor.
Sanki kumda yüzüyor onlar. Oo, neler getirdin başka? Ne oldu Masal?
Aha da maske suyu.
Kum olur anneciğim.
Hey. Ye.
Bir şey olmaz. Evet, ellerin ıslak ya, kum oluyor.
Aa!
Suda yıkarsın.
Benim maske suyum böcek vardı.
Monster Truck.
Korktum.
Öyle mi? Kumdan havuza. Hemen kuma gömülsün. Bakalım ne hale gelecek Kuzey. Gömülsün, gömülsün, gömülsün. Gel tekerleklerini göster bize ne hale geldi.
Hiçbir şey olmadı.
Bakayım. Oo, sırf kum. Nasıl süreceksin sen onu? Her yeri kum oldu.
Ya sinek.
Hemen temizlendi. Hoppala, tertemiz. Sen de kamyonda kum doldurabilirsin küreklerinle. Biraz ıslatır.
Ya sinek.
Sen araba mı sürmek istiyorsun?
Vallahi sana sıkıyorsun.
Masalım sen ne yapıyorsun? Şekil çıkmadı mı aşkım? Biraz daha büyüğünü al annem. O mavi çok küçük. Büyük şekil al. Bak balığı al. Kardeşin ayağının altında şekiller. Evet o olabilir. Çapa mıydı onun adı? Doldur. Sen ne arıyorsun anneciğim?
Bak gemide şey oluyor.
Evet evet demir atıyorlar.
Bak demir öyle gidiyor tamam mı?
Evet. Ne arıyorsun?
Tamam bak.
Ha, kürek arıyorsun. Ne yapacaksın? Kamyonuna mı dolduracaksın? Bakayım. Kamyonu almadın. Kamyon çok uzakta. Öbür tarafa geç bir de ben seni göremiyorum. İnşaat malzemesi mi yapacaksın sen? Doldur kamyonunu. Doldur.
Oldu.
Oldu mu? Aa, biraz bu tarafa yaparsın Masal, tamam mı? Ben de göreyim. Doldur bakalım. İki kürekte su atarsın içine bakalım. Aa, kumdan Barbie çıkıyor.
Bak.
Barbie sen ne yaptın? Ne işin var oralarda? <laughs> Saçların kirlenmiş.
Aa, saçlarım kirlendi.
Evde sen banyo yaparsın en iyisi.
Yapacağım.
Tamam bence doldu. Şuraya mı yığacaksın? Şuraya dökebilirsin şoför. Ha, orada mı?
Ben kumu aldım, içine su kumu aldım.
Kuzey. Orada mı? Ah, suyu döktü.
Arkadaşlar ne yapıyorum bakın.
Bakalım. Değişik değişik şeyler yapıyorsunuz. Biraz daha kumlaman lazım orayı. Ama çok su var. Oldu mu Kuzey?
Allah
Bakalım sen arabadan nasıl dökeceksin onu, o kadar suladın. Taş gibi oldu. Düdüt düdüt. Kamyon geliyor.
güzel oluyor.
Herkes yoldan çekilsin. Kamyon döktü. Evet bence orada karıştır, harç olsun. Evet karıştır. Miksere de dökersin Kuzey. Mikserin içine dök. Bir de su doldur anneciğim, orada güzel karışır. Mikser ablanın yanında. Orada kumun ve suyun çok güzel karışıp çamur olur. Ne diyorsun bu işe? Olur mu? Aha mikserin orada. Eh. Mikserine bir şey olmamış annem. Dutun şeyleri dökülmüş. Dutun suları dökülmüş üstünde. Hiçbir şey yok. Mikserini biraz yıkayabilirsin suda. Suyun var orada bak. Dur ben göreyim, çekil. Arkanı dönme bana. Arkanı dönme. Ha. Yıka biraz mikserini. Gerek yok mu? Hadi şimdi miksere kum doldur. Bir de içine su. Çevir bakalım karışacak mı? Çok aşırı doldurma, tamam mı?
Niye?
Ondan sonra çıkartamayabilirsin.
Ya sinek yemiş.
Bakayım ne kadar doldu. Biz de görelim.
Nasıl?
Bize de göster. Aa, yeterince dolmuş. Bence artık su koy. Su koy ve çevirmeye başla.
Evet.
Aferin. Küreğinde gömdün kuma. Kürekle annem.
Alabilir miyim?
Alabilirsin. Tabii ki alabilirsin anneciğim. Oyun oynuyorsunuz.
Ya sinek geldi beni yedi ya.
<laughs> Bir şey olmaz.
Çıkar
Ne oluyor Kuzey orada?
Yine de bile.
Biz göremeyecek miyiz oğlum?
Allah.
Sonra yanımıza gel karıştır, tamam mı? Çok merak ediyorum ne oluyor. <coughs> Pardon. Gel bakayım. Çok su dolmasın ha.
Ne?
Ne olacak? Çok aşırı su dolacak. Akacak hep. Oldu mu sence? Bana da göster Kuzey. Biz de bakalım. Gel bakalım nasıl çevriliyor. Gel gel şöyle. Bakalım. Çevir. Daha da mı suya ihtiyacı var acaba? Çevir, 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 çevir. Bence biraz daha su. Ne dersin?
Olur.
Biraz daha su, evet. Biraz daha su. Sonra normal kamyonunu yatır, öyle çevir. 2 tane daha su atabilirsin. Veya 3 tane. 3 balık su at. Balıkla mı su dolduruyorsun? Bakayım.
<laughs>
Bakayım. <laughs> Hop. Hem de balina. Balina da bayağı su alıyormuş.
Vay güzel. Kürek gibi ha.
Evet, kürek gibi anneciğim, doğru. Tamam bence. Hadi şimdi.
Anda vallahi doldu ki.
Aha, vallahi doldu, evet. Şimdi düz tut bakalım. Normal düz tut, sonra çevir. Aa, ben de göreceğim, ben de göreceğim. Çok merak ediyorum.
Dökülüyor.
Fazlası dökülsün. Çevir bize doğru. Arkasını da görelim. Evet. Tamam tamam, gelmene gerek yok. Bakayım. Çok su olmuş. Şimdi sen onu yatır. Öyle döndür Kuzey. Fazla su da dökülsün. Çevir bakalım şimdi karışsın. Mikserin karışıyor. Mikser karışıyor. Harç yapıyor. Oldu mu? Ne oldu? Bize doğru çevirmiyorsun. Hiç görmüyorum ben Kuzey. Arkasını bize çevirir misin kamyon? Bakayım ne olmuş?
Allah.
Ne olmuş? Hiç göremedim. Evet, çevir. Çevir çevir. Bakayım su ne oluyor? Oo, çok güzel karışıyor. <laughs> Çok iyi karışıyor Kuzey.
Kim?
Vallahi çok iyi karışıyor. Nasıl dökeceğiz onu içinden peki? Ters çevireceksin, dökeceksin. Aa, silkeleyeceksin artık mecbur. Yavaş yavaş. İşte kumlar dökülüyor. Ama böyle dökme olur mu, o kadar uğraştın? Yakından döksene oğlum.
Olmuyor ki.
Arabanın poposunu yere vur, böyle dökülsün. He. Yavaş yavaş kırma arabanı, dikkatli ol.
Olmuyor.
Olmuyor mu? Oluyor bak. Devam et sen. Hı. Vurarak vurarak. Çok güzel karışmış. Hadi kumlar dökülün artık. Oğlumu zorluyorsunuz. Sen ne yaptın Masal? Dağ mı yaptın kızım?
Ya masaj yıldız yapmayı düşünüyorum.
Masal şatosu. <laughs> Evet, gittik ya.
Gittik ya. Ne?
Boşaldı mı Kuzey? Boşaldı.
Böcekçi.
Aa, tertemiz olmuş. Onun içine bir de su döktün mü iyice temizlenir.
Ah.
Hani topla şu ıslak kumunu.
Ayağından bir şey var mı?
Hayır anneciğim, yanağında hiçbir şey yok.
Bir şey yok gibi.
Hiçbir şey yok yanağında.
Canım acıyor. Şu patlıyor, patlıyor, sakın ellemeyin.
Evet, patlayan otlar.
Gözünüzü
Ellerini şu suyunda yıkayabilirsin.
Ellerin kumlandıysa. Monster Truck'larını gezdir biraz daha kumda. Oh, tertemiz oldu. Temizledim. Ne yapıyorsun? Kuzey, göremiyorum. İşte Monster Truck yine kumlara döndü. Elini batır bakayım. Küreği verir misin ablası? Bir şey yapacak Kuzey. Arabanı mı gömeceksin?
Hayır.
Ne yapacaksın acaba? Ne yapacaksın?
Araba
Ne yapıyorsun orada?
Kule yapacağım.
Kule. Bakayım, göremiyorum. He. Ama şeyle olmaz ki, kuruyla. Islak olması lazım. Bak kuruyu bir çevir, bak nasıl dağılacak hemen.
Ve burada koyacağım.
Ha, ıslatacaksın. Ama biz hiç görmüyoruz. Hep arkan dönük duruyorsun bize Kuzey. Öbür tarafa geç. Heh. Tamam. Bakalım nasıl kalıp çıkacak. Masalda kum hamuru yoğuruyor.
Şurada koy.
Ona mı dökeceksin? Kovaya mı?
Evet.
Bütün su biter o zaman. Ne gerek var ki? Kovadan tasın içine mi?
Wow.
Ne oldu? Şato mu oluyor Masal? Hadi dök bakalım.
Bir şey yapacağım.
Sonra kalıp çıkacak mı?
Göreceksiniz.
Tamam, görelim. O bayağı su oldu. Şimdi elinle düzelt. Düzelt elinle. Bastır. Elinle bastır, evet. Birden böyle ters çevirip yere koy, tamam mı? Hop. Bakayım ıslandı mı acaba hepsi? Aç. Aa, biraz daha ıslansaymış güzel olacakmış. Çok az kalmış. Biraz daha ıslanabilirmiş Kuzey. Ama güzel çıktı yine de.
Bir tane daha deneyeceğim.
Ama susuz yine de. Eller yıkansın. Tekrar başlansın.
Wow, büyüttü.
Büyüttün mü?
Baksana.
Evet, kocaman.
Hoca, dünya kadar.
Kürekle su alacakmış ablası.
Aa, taş mı? Taşı koydum.
Ne o, taş mı? At.
Taş değilmiş ya. Toprak.
At gitsin.
Ben de içine su dolduracağım. Taş koydum.
Önce su mu?
<laughs> Evet.
Değişik şeyler deniyorsun.
Ya sonra baba gir ve iyiydi ya.
Biraz da kum doldurursun, tamam. Hadi son kez daha yap bakalım.
Sonra arabaya gideceğiz.
Sonra siz oynayın. Biz de arkadaşlara hoşça kalın diyelim.
Çocuklar bekleyin.
Tamam, bekliyoruz.
Bekleyeyim mi?
Bekliyoruz. Arkadaşlar siz bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı da beğenin. Kuzey ve Masal çok mutlu olurlar. O çok sulu oldu anneciğim, olmaz. Biraz daha kum. Biraz daha kum. He, suyunu döktün.
Allah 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 Allah.
Birden çevirmen lazım. Birden. Bakayım. Kaldır.
Bakalım. Aa, düşmüyor. Bir daha. Heh, tamam, düştü şimdi. Bakayım. Aa, bu da çok sulu oldu. Ortası olmadı bir türlü Kuzey. Hadi arkadaşlar hoşçakalın diyelim.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar. Yeni videolarda görüşürüz.
Yorumlarda masal doğum günü kutlamayı yazmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.